Geldim baba. Öpeyim baba. Baba titriyor.
Para kimdeydi para?
Verdim verdim.
Ha, nasıl?
Babada keyif var ya.
Baba titri. Baba titri baba.
O kadar.
Ahmet elinde telefon var, ileri git.
Soğuk ha.
Ha şimdi üşüdüm ben de.
Şimdi gel abi yana.
Şöyle. Aha geldik Kamil.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ne oldu? Babuş.
Hazır hazır hazır.
Ne oldu? Aha Kamil geldi.
Üşüdün mü?
Üşüdün mü? Yo bir şey yok.
Ya taş gibi ya.
Ama bura derin ha.
Oh.
Derin bura derin.
Baksana nereye geliyor bura.
Aha gir onun içine dur. Dur ah. Gir kollarını çıkar kollarını. Kollarını çıkar.
He?
Ah.
Aynen.
Ah.
Oo.
Oo.
Baba şov.
Ah.
<laughs>
Ayaklarından beraber yüz. Oh bak ne güzel. Ha yüzüyorsun. Ha buradan bırakma kollarını ha. Bak oh baba öğrendi yüzmeyi.
Dön dön he.
O kadar.
Oo.
Allah'ına gideyim. <laughs> La senin Allah'ına gideyim ben. Baba öğrendi yüzmeyi.
Oo geri gel.
Kamil bak nasıl yüzüyor.
Baba aynı Ruslar gibi yüzüyorsun.
Kamil bak nasıl yüzüyor.
La yok yüz bakayım hadi.
Anda oğlum sabahtan beri.
Gel bana doğru gel.
Gel bu tarafa bakayım bana doğru.
Saçlar hala kupkuru baba.
Ne? Ne oldu?
Oho keyfe bak.
Keyif yapıyor.
Ne? Ne? Ne oldu? He?
Bu kadar yeter.
Yatacağım mı? Çıkacağım mı? He? Çıkarayım mı seni? He? Çık bakalım hop.
He. Aradan kaçar.
Oh. Oh ne güzel.
Nereye?
Baba gidiyorsun.
Ya bıraksınlar ya.
Baba nereye gidiyorsun, bizi bıraktın?
Baba vapurla geziyor. Üşüdün mü? Çıkalım mı? Çıkacağım mı?
Gökhan.
Tamam sen çık, biz yüzelim biraz, ondan sonra gideriz.
Yemeğini yesin, yemeğini.
Tamam mı?
Gel yemeğe geldi. Yemeğini de yesin.
Ha yemeğin de geldi.
Ha, haydi gel.
Ahmet'le beraber gidin.
Haydi.
Herkes.